Merhaba, cümle çalışmalarında şöyle bir tık ileriye geçiyoruz. Motivasyon cümlelerini yapmıştık. Daha basit, anlaşılır cümlelerde. Şimdi ise kitap cümlelerine geçiyoruz. Bu bölümde George Orwell kitaplarından alıntılara yer vereceğim. Çoğunluğu bin dokuz yüz seksen dört ve Animal Farm yani hayvan çiftliği kitaplarından. İkisi de çok güzel kitaplar. Kesinlikle okuyun derim. Bu kitapları okuyabilmek için A bir A iki yetmez maalesef. En az bir B bir B iki olmak gerekiyor. Zaten şimdi cümlelere bakarken de anlayacaksınız. Biraz daha basitlerini seçtim. Çok daha ağırları da var. Kelime açısından bazı cümleler çok uzun. Ama Animal Farm biraz daha rahat okuyabileceğiniz bir kitap. En azından Türkçesini okuyun derim. Gerçekten çok güzeller. Daha çok siyasi cümleler çıkacak karşımıza. Yani güçten, iktidardan bahsedeceğiz aslında. Kitabın e, konusu da onunla ilgili çünkü. İlk cümlemizde tam da bu iktidarla ilgili bir cümle. Diyor ki we know that, biliyoruz ki veya that'ten sonraki cümle şöyle olduğunu biliyoruz. Neyi biliyormuşuz? No one ever seizes power. No one ever yapısı şu demek aslında. One never demek gibi. Yani bir kimse hiçbir zaman demek gibi eğer ki olumlu bir şey kullanırsanız one derseniz never dersiniz. Ama no one zaten olumsuz olduğu için no one ever şeklinde kullanılır. Never da ever da bu anlamda hiçbir zaman anlamına geliyor. No one ever seizes power. Power güç ve iktidar anlamı var. Gücü ele geçirmek, iktidarı ele geçirmek. Kimse iktidarı ele geçirmez. Neyle? With the intention of, niyetiyle demek. Intention, niyet, with the intention of, niyetiyle. Ne niyetiyle peki? Relinquishing it. Relinquish, vazgeçmek, bırakmak demek. Yani biliyoruz ki kimse vazgeçme niyetiyle veya bırakma niyetiyle iktidarı ele geçirmez anlamında. Veya noun clause cümlesi olarak söylersem, yani biliyoruz ki demeyeceğim de dığını biliyoruz şeklinde kullanırsak, kimsenin hiçbir zaman bırakma niyetiyle iktidarı ele geçirmediğini biliyoruz. Geçirmediğini, işte bu that bu dığını ekini katıyor bize. İkinci alıntımızda bir paragraf var. Power is not a means. Means araç demek burada. Yani güç, iktidar bir araç değildir. It's an end. Bu bir sonuçtur, sondur anlamında. One yani bir kişi, bir kurumdan, herhangi birinden bahsederken, bir şeyden bahsederken one diye kullanırız. One does not establish a dictatorship in order to safeguard a revolution. Ne anlıyorsunuz? Establish kurmak demek. Kimse bir diktatörlük kurmaz. Ne için? In order to safeguard a revolution. Revolution dev, devrim demek. Kimse bir devrimi korumak için, safeguard korumak, korumak için diktatörlük kurmaz. One makes the revolution in order to establish the dictatorship. Yani make the revolution diye kullanılıyor. Dikkat edin. Biri devrim yapar. Ne yapmak için? In order to'lara dikkat edin. Make'mak için anlamı. In order to establish the dictatorship. Yani diktatörlüğünü kurmak için devrim yapar.
The object, the diye okumuyorum, dikkat edin. The'dan sonra eğer bir sessiz harf varsa, ya okunuşu sessiz harfle başlıyorsa eğer the diye okuyoruz. Yani the object. The object değil, the object. The object of persecution is persecution. Persecution zulüm, işkence demek. Object ise nesne anlamında değil. Yani cümlelerde hep işte cümlenin object'i bu diyorum ama amaç anlamında burada. Yani persecution'ın amacı persecution'dır. Zulmün amacı zulümdür. The object of to- torture is torture. Torture işkence demek. İşkencenin amacı işkencedir. The object of power is power. Yani gücün amacı güçtür. Yani güç bir araç değil, aslında amaçtır anlamında. Dikkat etmeniz gereken kelimeler, kelimeler. Means araç, object amaç, birbiriyle bağlantılı kelimeler. Dictatorship, establish a dictatorship, diktatörlük kurmak demek. Safeguard, korumak. Make the revolution, devrim yapmak. Sonraki alıntıda şöyle diyor. He felt as though. As though sanki demek. Sanki şunu yapıyormuş gibi hissediyordu. Ne yapıyormuş gibi. Geçmişten bahsediyoruz. He felt, hissediyordu. O yüzden hissettiği şeyi ne yapıyorsa onu da geçmişte söylemem gerekiyor. O yüzden he were wandering. Peki neden was kullanırdık normalde he was'la? Olmayan bir durumdan bahsettiğimiz için burada were şeklinde kullanmış. He were wandering in the forest of the sea bottom. Sea bottom denizin dibi demek. Denizin dibindeki ormanlarda dolaşıyormuş gibi hissediyordu. Wander, dolaşmak demek. Lost in a monstrous world. Lost kaybolmuş. Monstrous, monster'dan geliyor. Canavarımsı, yani korkunç. Korkunç bir dünyada kaybolmuş gibi hissediyordu. Hala he felt as though lost in a, yani iki cümle birbirine bağlı aslında. Where he himself was the monster. Ki orada he himself yani kendisi was the monster. Kendisinin canavar olduğu korkunç bir dünyada dolaşıyormuş gibi hissediyordu. He was alone, yalnızdı. The past was dead. Geçmiş ölmüştü, ölüydü. The future was unimaginable. Future gelecek. Gelecekse unimaginable yani hayal edilemez, düşünülemez, tasvir edilemezdi. Önemli kelimeler as though bir bağlaç, sanki demek. Wander etrafta dolaşmak anlamında. Monstrous korkunç, canavarımsı. Unimaginable, imagine normalde hayal etmek, imaginable hayal edilebilir. Unimaginable hayal edilemez. Yine kökten türemiş ön eklerle ve son eklerle farklı bir kelime. Diğer cümlede power yani yine güçten, iktidardan bahsediyor. Neymiş peki onu söylüyor. Power is. In'i kullanması şu, şu anlamda güç şundadır gibi, şunu yapmaktadır güç. In'i kullanmasa da aynı anlama gelecek. Güç şudur veya güç şunu yapmaktadır. Neyi yapmakta? Tearing human minds to pieces. Tear to pieces parçalara ayırmak demek. Normalde tear ayırmak, e, yırtmak anlamında daha çok aslında. Pieces parçalar, parçalara ayırmak.
Tear human minds to pieces, yani insan zihnini, insan zihinlerini parçalara ayırmaktır. And putting them together again. Put them together tekrar bir araya getirmek demek. Again'le birlikte tekrar, yani put them together bir araya getirmek. In new shapes of your own choosing. New shapes yeni şekillerde. Ama hangi yeni şekillerde? Of your own choosing. Yani senin kendi seçtiğin yeni şekillerde tekrar bir araya getirmektir. Cümleyi baştan alayım. Güç, insan zihinlerini parçalara ayırmak ve onları tekrar senin seçtiğin şekilde yeni şekillerde bir araya getirmektir. Bu alıntıda ise bilmediğiniz iki kelime olabilir diye düşünüyorum. Confession itiraf demek. Betrayal ise ihanet demek. Yani confession is not betrayal. İtiraf etmek ihanet değildir. What you say or do doesn't matter. Doesn't matter önemi yok demek. Ne söylediğin, ne söylediğini veya the thing that you say, aslında hep söylediğim şey. Söylediğin şey veya yaptığın şey, söylediğin veya yaptığın şey, say or do doesn't matter, önemi yok. Only feelings matter. Sadece duyguların önemi vardır. If they could make me stop loving you, eğer yapabilseler ama yapamazlar anlamında şu anda yapmıyorlar veya if clause type two olmayan bir şeyden bahsediyorum. Yapabilseler, neyi yapabilseler? Make me stop loving you. Seni sevmemi, sevmekten vazgeçirtebilseler. Make someone do something. Birine bir şey yaptırmak. Sevmekten vazgeçirtebilseler. That would be the real betrayal. Bu gerçek ihanet olurdu. Burada da güzel bir aşk cümlesi söylemiş. Ve son alıntımız biraz uzun görünüyor. Animal Farm'dan bu, altta yazmamışım sanırım, Hayvan Çiftliği kitabından. Ama kolay bir cümle aslında, kolay bir paragraf. Diyor ki, man is the only creature that consumes without producing. Ne demek? Şimdi man burada insandan bahsediyor tabii ki. O dönemlerde hani sadece kadın erkek gibi ayrılmıyor. İnsan yerine erkek deniyor. Is the only creature, yani tek yaratıktır. Hangi tek yaratıktır? Ne yapan bir relative clause cümlesi var. That consumes without producing. Without yapmadan etmeden, sızsız anlamı katar. Yani üretmeden, without producing, üretmeden tüketen tek yaratıktır. Creature. He does not give milk. Süt vermez. He does not lay eggs. Yumurtlamak lay eggs diye kullanılıyor. He is too weak to pull the plow. Too fazla demek. Too weak. Fazla güçsüz. Ne yapmak için? To pull the plow. Plow saban denilen şey, bu öküzlerin çektiği var ya tarlalarda. Yani sabanı çekmek için fazla güçsüz. He cannot run fast enough. Yeterince hızlı koşamaz. Ne yapmak için? To catch rabbits. Tavşanları yakalamak için yeterince hızlı koşamaz. Yet yine de demek. Henüz anlamı yok. Yet yine de. Yet he is lord of all the animals. Yine de bütün hayvanların efendisidir. He sets them to work. Set them to work çalıştırır anlamları, işe koyar, onları işe koyar.
He gives back to them, yani onlara geri verir. Neyi geri verir? The bare minimum, yani en azını, asgarisini, en azını, en düşüğünü ona, onlara verir. That will prevent them from starving. Prevent önlemek demek. Neyden önlemek için? Açlıktan ölmek, starving. I'm starving şey anlamda da kullanılır. Çok acıktım anlamında da. Açlıktan öl- ölmelerini engellemek için minimumunu onlara verir. And the rest he keeps for himself. Ve geri kalanını, the rest geri kalan, he keeps for himself kendisi için saklar. Bence çok doğru bir cümle. George Orwell'ın böyle ilginç sözleri var kitaplarında. Sürekli altını çizebileceğiniz paragraflar var. Kesinlikle okumayı denerin, deneyin derim. Bu cümleler sizin için nasıldı? Diğerlerine karşılaştırırsanız biraz daha, bir tık daha zor olması gerekiyor. Bir bakın bakalım anlayabiliyor musunuz? Eğer ki anlayabiliyorsanız kitabını da okumaya çalışın. En azından kelimelerine bakarak yavaş yavaş her gün birer sayfa bile okusanız iyidir. Animal Farm'ı seveceğinizi düşünüyorum. Bir sonraki derste e, bu defa farklı bir yazarla gitmeyi düşünüyorum. Set bu şekilde zamanla şekillenecek. Biraz kolaydan biraz daha zora doğru devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.